Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den yepyeni görüntüler gelmiş oldu. Kerem Bürsin yine muhteşem paylaşımlarıyla gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Kerem Bürsin'in yeni görüntüleri herkes tarafından merakla izlenmekte. Kerem Bürsin her zamanki gibi yakınları, sevdikleriyle birlikte mükemmel paylaşımlarla geliyor ve yepyeni projeleri yine de devam etmekte. Kerem Bürsin'den gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Umarım sizler de seviyor ve severek izliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yakışıklı ve başarılı oyuncumuz olan Kerem Bürsin'den gelen mükemmel video görüntüleri, mükemmel paylaşımları sizler için her gün paylaşıyoruz. Ve paylaşımlarımızın devamının gelmesini istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu izlemeyi, like atmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bol bol yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kerem Bürsin ve onun mükemmel görüntülerini yine sizler için paylaşmakta olacağız. Hoşça kalın.